Çok değişmiş ev. Kendisi de bu kadar değişmiş midir acaba?
Yeah, man. Irie. Everything cool?
Bu ne ya sabah sabah?
Kalk hadi dans edeceğiz.
Ne dansı? Ben dans etmeyi bilmem ki.
E hani zayıflayacaktın?
Ya ben zayıflayacağım ama diyet yapacağım, böyle değil.
Ay ne diyeti ya? Diyet, rejim falan bunlar sıkıcı şeyler. Kalk hadi dans edeceğiz. Kalk.
Ya ben dans etmeyi bilmiyorum.
Ya ne var bunda öğrenirsin. Hadi. Benim yaptığımı yap. Çok kendini zorlamana gerek yok. Hadi.
You are my sister, sister, me are your brother, brother. No matter what the weather, I one love. And anytime and anywhere we see we one another. I saw me greet me brother, one love. You are my sister, sister, me are your brother, brother. No matter what the weather, I one love. And anytime and anywhere we see we one another. I saw me greet me brother, one love.
İyice dalmış şiire. Bir şeyler de karalıyordu. Yazıyor mudur acaba hala?
Zar zor uyuttum annemi. Senin de kulağın kapıda olsun. Uyanırsa yalnız bırakmayalım. Bu paraları da kaldır gözünü seveyim. Ben de hiç iyi anısı yok. Gözüm görmesin.
Görmeyeceksin. O para Sinan'ın.
Hepsi mi?
Verelim Sinan'a, Ceyda'ya versin. Hakkı neyse ödesin artık. Yalnız ne kalbi temiz adammış. Helal paraymış demek ki. Döndü dolaştı gene Sinan'ı buldu.
Binlerce şükürler olsun ki hayatımda sen varsın. Sana kurban olurum Necip'im.
Yok Havva. Benim sana dargınlığım öyle kolay geçecek gibi değil.
Deme öyle.
Nasıl kırıldıysam içimden gelmiyor, ne yapayım?
Küssen bile deme öyle. Gitme ne olur Necip.
Ben salonda yatarım. İyi geceler sana.
Bir süreliğine gidiyoruz buradan baba. Ama merak etme. Bir şekilde geri alacağım ben burayı. Ne güzel de yapardın filya böreğini. Hey gidi koca Arnavut. Çok özledim be. Gölgen de yetiyormuş. Amerika'dan döndüğümde nasıl sarılmıştın bana? O anın hep gözümde. Ama nasıl böyle sımsıkı, hiç bırakmamacasına. Baba, keşke daha çok sarılsaydık be. Ama sen yapamazdın ki. Sen hep bir ağır durur. Hep bir mesafe koyardın. Keşke ben daha çok sarılsaydım sana. Bu fotoğrafın da buraya çok yakışmıştı. Ama inan bana. İnan bana geri geleceğiz. Sana söz veriyorum.
Sinan.
Çok, çok kötü bir şey oldu sanki.
Ay canım olsun kırılsın ne olacak yani toparlarız.
Yok şey değil, fincan değil başka bir şey. Kalbim sıkıştı.
Nazar çıkmıştır hayatım, nazar çıkmıştır. Gel otur, gel. Kötüye yorma, gel, gel kuzum, gel. Gel Peluş.
Ya bir şey diyeceğim. Tolga da gelmedi değil mi?
Meliha teyzenin evine.
Abicim öyle bir anlattınız ki bana sanki bir tek Tolga eksikmiş gibi geldi. Ne yapayım?
Ay ben unuttum Tolga'yı ya. Uğrayacaktım.
Ay canım bırakın şimdi Tolga'yı anlatıyordunuz. Ceyda Pelin'in önünü kesti falan tehdit etti. Ne oldu hadi devam edin. Merak ediyorum ya.
Ondan sonra enişteniz araya girdi. Böyle ikisinin arasında, Ceyda ile bizim peluşumuzun arasında. Ceyda neye uğradığını şaşırdı. Böyle büyülenmiş gibiydi ortam böyle. Bir oraya savruldu, bir buraya savruldu. Ne olduğunu bilemedi böyle.
Ya Başak şimdi abartma Allah aşkına yani duyan filan da vurdum zannedecek. Öyle bir şey değil. Çok gergindi, ters bir şey yapmasın diye böyle bir araya girdim. Oh yani öyle.
Tabii ki vurmadın. Kadına el mi kalkar? Ondan bahsetmiyorum ama o delici bakışlarıyla Ceyda'ya bir baktı. Ceyda neye uğradığını şaşırdı. Nasıl geri geri gidiyor, nasıl... Ayrıca bir kahramanlık yaptın. Tabii ki süsleyeceğim yani. Ya eğer bence eski zamanlarda yaşıyor olsaydık senin adın nazar gözlü şeytanı savuran adam falan olurdu bence.
Yani Başak şu kadar olaydan sonra neşeni kaybetmedin ya, gerçekten takdire şayansın vallahi.
Niye kaybedeyim Neşemi? Niye kaybedeyim? Bütün sorunlarımızdan kurtulduk. Ceyda gitti. Bence şu an bizim partilememiz falan lazım. Siz nasıl böyle durabiliyorsunuz ki yani? Ben çok...
Peki restoranı ne yapacağız? Sinan bıraktı hisselerini gitti.
Ya yok, o onu sinirle söylemiştir.
Sen tabii Sinan'ı tanımadığın için sana öyle geliyor. O laf onun ağzından bir kere çıkar.
Sinan'ın binbir emekle kurduğu restoranı ben Ceyda'ya bırakmam. Bırakmamalıyız yani, bırakmamalıyız. Arkadaşlar bir şey yapalım ya.
Neyse parası verelim gitsin defolsun ya.
Hı, evet.
Yani.
Ben verebilirim parayı Bülent.
Aman Pelin aman Allah aşkına bak bunu daha önce de denedik, ne olduğunu biliyoruz. Adam delileniyor, yapmayalım öyle şeyler.
Ya Sinan'ın haberi olmasına gerek yok ya. Biz kendi aramızda şey yaparız, hallederiz.
Arkadaşlar ne parası ya? Direkt mahkemeye gitmeniz lazım. Kadının yaptıkları ortada. İnsanları zehirledi diyorsunuz. Yani orayı onun elinde tutmazlar herhalde artık.
Hakan doğru söylüyor.
Bülent bence bunu yapmalıyız.
Yani yapalım yapmasına da mahkeme bitene kadar ooo. Allah vere de Sinan o zamana kadar kıta değiştirmeye yani.
Ne kıta değiştirmesi ya? Kim kıta değiştiriyor? Kim gidiyor ya? İzin vermem. Kimse gidemez yani. Öyle bir şey yok. Yani sonuçta şey değil mi ya? Hepimizin arkadaşı mı? Hepimiz bir el ele verip bir şeyler yapmalıyız yani restoranı kurtarmak için değil mi arkadaşlar? Yani bence şey yapalım. Biz sabah ilk iş olarak kapısına dayanalım Sinan'ın. Değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.